Merhabalar arkadaşlar. 7. sınıf Arapça ders kitabımızın sayfa 64'teki alıştırmasıyla devam ediyorum. Et-tesevvuk alışveriş, Ed-dersü's sani ikinci ders, fil kırtasiye, kırtasiyede. İstemi' dinle, ilel ibarati taliye gelen ibareleri dinle ve e'itha ve onları tekrar et. Sümme sonra teemmel düşün, maaniyeha manalarını düşün, vektubha ve onu yaz, fi defterik defterine yaz. İlk kelimemiz hagibe yani çanta. Defter. Türkçedeki gibi aynı. Defter. Galemu rasas, kurşun kalem. Aglamül mülevvene, boya kalemleri. Galemu hibril caf, bu tükenmez kalem anlamına geliyor. Mimhat, silgi. Mibrat, kalemtıraş. Defterü resim, resim defteri. Elvanül maiye, sulu boya. Şeritun lasigun şeffaf, bant. Melef, dosya. Mikas, Türkçedeki gibi makas. Segabetül verak, bu delgeç anlamına geliyor. Debbasetül verak, bu da zımba. Kelimelerimiz bu şekildeydi. Alıştırmamızla devam ediyorum. İstemi' dinle, ilel cümeli cümleleri dinle ve e'itha ve onları tekrar et. Sümme sonra teemmel düşün, meaniyeha manalarını düşün, müsteinen yararlanarak bisuveri resimlerden yararlanarak manalarını düşün. İlk cümlemiz üridü istiyorum, deftere resim. Resim defteri istiyorum ve Türkçedeki gibi aglamel mülevvene ve boya kalemleri istiyorum. Resim defteri ve boya kalemleri istiyorum. Diğer cümlemiz bikem kaça hazihi bu aglamül mülevvene. Bu boya kalemleri kaça? Hazihi bu aglamül mülevvene bu boya kalemleri bi ihda aşrate leyra 11 lira. Resimde de belirtmiş zaten.
Maza ne seteşteri satın alacaksın minel gırtasiye. Kırtasiyeden ne satın alacaksın? Cevap verirken seeşteri şeklinde cevap veriyorum. Yani ben satın alacağım. Şeritan lasigan şeffafen. Bant satın alacağım. Minel gırtasiye. Kırtasiyeden bant satın alacağım. İla eyyi şeyin. Neye tehtacine ihtiyacın var ya Fatıma? Fatma, neye ihtiyacın var? Ehtacu ihtiyacım var. İla mikas. Makasa ihtiyacım var. Ve mimhat ve silgiye ihtiyacım var. Ve melef ve dosyaya ihtiyacım var. Resimde de belirtmiş zaten. Maza ne? İşterayte satın aldın. Minel gırtasiye. Kırtasiyeden ne satın aldın? İşteraytü ben satın aldım. Mibrat yani kalem tıraş satın aldım. Ve galemu rasas ve kurşun kalem minel gırtasiye. Kırtasiyeden kurşun kalem ve kalem tıraş satın aldım. Alıştırmamız bu şekilde. Bir dahaki derste görüşmek üzere.